Vermemektir. Başka insanlara da hak etmeyen şeyleri vermektir. Bu zulüm Allah Azze ve Celle en nefret ettiği davranışlardan birisi de zulüm ve haksızlıktır. Tabi biz beşer kendimize çok haksızlık eder, birbirlerimize ederiz. Gücümüz kime ederse eder. Dini bakımda yine zulüm ve haksızlık ederiz. Ki Cenab-ı Allah şirki, şirk küfürdür. Onu da zulüm saymış. Yani demiş ki ve inne şirke le zulmun azim. Allah'a ortak koşmak bile büyük bir zulümdür, büyük bir haksızlıktır. Ve bugün toplumları yok eden, insanları yok eden, aileleri bitiren, bunlar hepsi zulüm. Biri diğerine zulüm eder, haksızlık eder. Cenab-ı Allah onlara bir tokat atar, ceza verir. Tabi bu zulmü nasıl durduracağız? Bu zulmü nasıl az yapacağız? Bu zulme nasıl bir dur deme imkanlara sahip olacağız? Birincisi, birbirlerimize Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğünü hatırlatacağız. Allah büyüktür, güç sahibidir, kuvvet sahibidir. Unutma. Sen bugün bu adama zulüm ettin, haksızlık ettin, gücün ona yetti. Bil ki Allah'ın gücü sana yetiyor, bunu unutma. Sen bu adama bu zulmü ve haksızlığı yaptın, ona el uzattın. Fakat unutma, gücü sana yeten bir Allah da vardır. Bunu unutma. Sakın deme ki ben ettim bana kaldı. Sen bunu düşünme. Ve en önemlisi Cenab-ı Allah zalime ahirette vereceği cezayı düşün. Onu unutma. Allah Azze ve Celle diyor ki zalim olan insanlara büyük bir azabı, büyük bir cezayı hazırlamışım. <clears throat> Bunu da unutmamak gerekir. Yani bizim en büyük sıkıntımız davranışlarımızda zulüm, iyilik, kötülük, merhamet, acımamasılık, artık hangi iyi ve kötü davranış ise birçoğumuz ahireti düşünmeden yaparız. Fakat unutmamak gerekir ki bu dünya her şey değil. Bu dünya kısa bir aşamadır, kısa bir hayattır. altmış yetmiş senedir. Ondan sonra ebedi bir hayat vardır. O ebedi hayatta da kimi cennete gider, kimi cehenneme gider ve burada kim ne etmişse öbür dünyada onun hakkını, çilesini, mükafatını veya da cezasını çekecektir. Önce o ayetleri, aynı şekilde hadisleri ki Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz hadisi kutsi diyor ki Allah demiş ki ey kullarım, ben zulmü kendime haram kılmışım. Ben kim ben zulüm etmem kullarıma. Siz de birbirlerinize zulüm etmeyin. Bak Cenab-ı Allah bile kullarına zulüm etmez. O kadar güç sahibi, imkan sahibi, hak sahibi ve birçok ayet-i kerimede diyor ki ben insanı cehenneme göndersem bile ben ona haksızlık etmemişim. Hak ettiği şeyi ona vermişim. En büyük kafir bile Cenab-ı Allah ona ceza verdiği zaman hak ettiği cezayı verir. Fazlası vermez. Biz insanlar bazen bir insandan tokat yeriz, ondan sonra imkanımız olduğu zaman ona iki tokat atarız. Ama unutmama gerekir. Cenab-ı Allah zalime ceza verdiği zaman da yine ona haksızlık etmez. Başka bir hadisi bir daha hatırlatmamız lazım. Bugün zulüm eden, imkan sahibi olan, haksızlık yapan, ister bir insana, ister bir topluma, ister bir ümmete zulüm eden insanlar.
Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, siz herkesin hakkını vereceksiniz, unutmayın. Ahirette size hesap sorulacaktır. Hatta boynuzu ve boynuzu olmayan hayvanlar bu dünyada boynuzdan dolayı boynuzu olmayan hayvana haksızlık eden hayvan öbür dünyada Allah buna boynuz verecek, diğer hayvandan hakkını alacaktır. O kadar adalettir Allah'ın mahkemesi. Bunu düşün. Aynı şekilde ey zulüm eden insan, sen bir adama zulüm etmek istediğin zaman önce bir Allah'ı düşün. Ben bir beşer olarak buna zulüm edebilirim. Peki Allah'ın gücü ne kadar, Allah'ın kuvveti ne kadar? Ben bunu unutmamalıyım, bunu hatırlamalıyım. Allah'ın gücü daha fazla, Allah'ın kuvveti daha fazla. Ben bu adama işkence yapıyorsam Allah daha isterse bana daha bin katı bu, bu, bana bunu yapar. Bu ve buna benzer ayet ve hadisleri ahireti düşünmeliyiz. Bir maalesef bizim en büyük sıkıntımız ahireti hesaptan çıkarmışız. Allah'ın mahkemesi çıkarmışız. Bu dünyada gücün yetti mi al bakayım, yetmedi sesini çıkarma. Peki gücüm yetmedi. Bu dünyada milyonlarca belki milyarlarca insan haksızlığa uğramış, öbür dünyaya gitmiş. Peki ne olacak? Zalimlere mi kalacak? Hayır, zalimlere kalmayacaktır. Bu dünyada zalime kalan bir şey varsa da öbür dünyada kesinlikle zalime kalmaz. Aynı şekilde unutmama gerekir ki birçok zalim Cenab-ı Allah bu dünyada onlara cezaları vermiş. Geçirin gözünüzün önünde ve bu tarihte ömrünüzün yettiği kadar ne kadar zalimi gördünüz ve onların sonu ne oldu? Tarihe bakın, zalimlerin sonu ne oldu? Şimdiki canlı hayatınızda zalimlerin sonu ne oldu? Allah Azze ve Celle böyle tokatları atar insana. Eğer bir insan zulüm edecekse tarihe de bir baksın, zalim olan insanlara da bir baksın, sonları ne oldu? Ona göre kendine hazırlık yapsın. Tabi unutmayın, bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir bayan bir kediye haksızlık yaptı, onu bir yere koydu, kafese koydu, bırakmadı ki içsin ve yesin. Allah o zulümden dolayı o bayanı cehennemlik etti. Yani bir kediden dolayı eğer sen cehenneme gideceksen, sen yüzlerce, binlerce, on binlerce insana zulüm etmişsen o hak sanki unutulacak mı? Allah sana sormayacak mı? Sen bir kediye haksızlık yaptın, Cenab-ı Allah onu kat ve katı senden alacaktır. Unutmayın, Allah iyiliği ister, adaleti ister, merhameti ister. Bugün bunlar aramızda olmamışsa veya da azalmışsa imanımızın zayıf olmasındandır, Allah'ın hesabını kulak ardı etmemizdendir. Yoksa eğer biz Allah'ın büyüklüğünü hatırlasak asla bir insana zulüm ve haksızlık etmeyeceğiz. Sadece şunu söylememiz gerekir kısa olarak.
Birçok mazlumun unuttuğu bir şey vardır. Allah'a yalvarmak, Allah'a haykırmak, Allah'tan yardım istemek. Biz bunu yapamıyoruz maalesef. Bize zulüm edene küfür eder, hakaret eder, eder, eder. Ondan sonra diyor ki hakkımı Allah'a bırakıyorum. Allah hakkımı alsın senden. Peki sen dünyanın küfrünü ettin ve dünyanın hakaretini ettin. Sen bunları yaptın. Bunları yapacağına samimi bir şekilde Cenab-ı Allah'a sığın. Sen o zaman göreceksin. Bir olayı anlatacağım size kısa olarak. Abbasi Devleti'nin son zamanlarında haksızlığa uğrayan birçok aile var. Onlardan birisi yaşlı bir bayan. Haksızlığa uğramış. Devletin bazı insanları onun malını mülkünü almışlar. Kadın gitmiş. Ya ne olur etmeyin, eylemeyin, benim hakkımı bana verin. Zulüm eden adam ne demiş ona? Teyze diyor, gece yarısı var ya, mesela sabah namazından önce fecir zamanı diyoruz ya, o bereketli zaman. Teyzeciğim diyor, git o zaman dua et sabah namazından önce. Sülüsül ahir diyoruz buna. Gecenin son üçte biri, sabah namazından yarım saat önce. Sen o zaman git dua et, Cenab-ı Allah senin duanı kabul eder. Kadın diyor ki çok teşekkür ederim, bana bunu hatırlattın. Ben gideceğim. Kadın duaya başlar. Gece nayı, sabah namazdan önce elini kaldırır. Ya Rab, Allah'ım hakkımı almışlar. Kısa bir zaman içinde devlet uyandı ve bu zalimlere cezaları vermeye başladı. Onlardan birisi de bu adam. Bu bayana demiş ki sen git dua et. Allah senin duanı işitir. Hakkını Allah bizden alsın. Ve sonra o kadına gitmiş, o adama gitmişler. Ne oldu sana? Ne oldu size? Devlet elinizdeydi. İstediğinizi asardınız, istediğini hapse atar, istediğiniz adamın malını alırdınız. Diyor ki biz öyle bir şey yaptık ki bazı insanlara haksızlık ettik. Onlar biz uykudayken yattığımız zaman onlar yatmayan Allah'a bizi şikayet ettiler. Biz o bedduaya engel olamadık. Gündüz adamların hakkını aldı, sus, konuşmalarına da engel olduk ama biz geceleyin yatmıştık. Allah'ın yatmayan, ki Allah da zaten yatmaz, yatmayan Allah'a, uykuya girmeyen Allah'a bizi şikayet ettiler. Allah da bize bu tokatı attı. Bu gerçekten önemli bir şeydir. Ve son olarak diyorlar ki ey yeryüzünde hüküm eden adam, insan, ahirette ve gökyüzünde, asman diyoruz ya, gökyüzünde hüküm veren Allah'ın hesabından kork yani. Onun hesabını yapın. Yeryüzünde karar senindir ama Yüce Allah'ın bir kararı var. Sen o büyük hakimin hükmüne hazır mısın değil misin? Gerçekten mazlum olan insanlar bu bedduaları veya da gece yarısı yapılan duaları unutmasınlar. O zaman duaları direktmen yerini alır ve Cenab-ı Allah da mazlum olan insana diyor ki and olsun ki senin duanı kabul edeceğim. Sana yardım da edeceğim, hiç merak etme. Cenab-ı Allah tüm mazlum kulların dualarını kabul etsin inşallah. Zalimleri ya hidayet etsin ya da artık onu Allah, onları Allah'a havale ederiz. Hidayetleri varsa Allah hidayet etsin, yoksa da Allah'ın takdirine onları bırakırız. Hasbunallah ve ni'mel vekil deriz her zalime. Allah bize yeter. Allah mazlum Baskı altında olan insanların hakkını ne bu dünyada bırakır ne de ahirete zaten asla bırakmaz. Allah mazlum kullarına yardım kapılarını açsın inşallah. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.